Yola çıktım tek başıma, düşlerim elimde. Her adımda bir umut var kalbimde derinlerde. Biliyorum zor yollar, çakıllı dikenli, ama pes etmem ben, inancım sağlam, yeminli. Önümde yollar var, bilinmez bir hayat. Düşersem kalkarım, ruh sağlam ve cesaret. Yakınlardayım hedefe, gölgemde korkular. Bu hayatta tek bildiğim yıkılmam asla kolayca. Yakınlardayım, yolun başındayım. Her adımda bir iz var, hatalarla büyür yanım. Pes etmek yok, düşsem de devam. Bu hayat benim yol, benim özgürlüğüm tam, tam. Zaman geçiyor, her an bir ders veriyor bana. Kaybettiklerimle güçlendim bu yolda. Düşmanlar dost sandığım kadar bile etmezmiş. Dostlarım yanımda, düşmanlar ise düşteymiş. Her acıda daha çok güçlenir yüreğim. Düşsem de kalkarım, yara alır ama direnir. Gözümde ışık var, umudum daima. Bu hayatta kendi yolumda, tek başımayım ama sağlamca. Yakınlardayım, yolun başındayım. Her adımda bir iz var, hatalarla büyür yanım. Pes etmek yok, düşsem de devam. Bu hayat benim yol, benim özgürlüğüm tam, tam. Yakınlardayım ama yolun başındayım. Her adımda bir iz var, hatalarla büyür yanım. Pes etmek yok, düşsem de devam. Bu hayat benim, yol benim, özgürlüğüm tam. Yolun başındayım ama hedefime yakın. Bu savaşta galip çıkmak tek gayem altın. Sözlerim kalemim, bu hayat sahnem. Her düşüşümde daha çok yükselir bu çığlık derinden.